Karaca mutfak şefi ile portakallı kek hamuru hazırlıyoruz arkadaşlar. Kek hamurunu nasıl hazırlanır göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kabımıza 3 tane yumurta kırıyoruz. Sarılarıyla beraber bir bardak toz şekeri üzerine ilave ediyoruz. Makinamızın mikser çırpıcısını takıyoruz arkadaşlar. Çırpıcı telini mikserimizi yerine takıyoruz. Kapatıyoruz. Fişimizi takıyoruz. Ve makinamızı 1'e getirip açıyoruz. Yavaşça bir süre yaptıktan sonra bembeyaz köpük olana kadar bunu çırpacağız arkadaşlar. Yumurtayla şekerin özleşmesini bekliyoruz. Yani normalde ufak el robotu ile çırpsak çoktan özleşmişti ama bunun karıştırıcısı birazcık etkisiz kalıyor. Hızlandırayım. Yavaşlığından dolayı mı, tam temas edemediğimden mi? Yaklaşık 2 dakika oldu. Hala özleşmedi arkadaşlar. Son hızına getirdim.
Yaklaşık 3 dakika sürdü arkadaşlar. Anca olmaya başladı. Köpürmeye başladı bakın. Anca yüksek devire 5'e getirdim arkadaşlar. O şekilde oldu. Şimdi diğer malzememizi katıyoruz. Bir bardak süt, bir bardak portakal suyu, içine portakalın kabuğunu da rendeledik. Bir bardak sıvı yağ ve kıvamına gelene kadar un katıyoruz içine arkadaşlar. Bakın bu ölçüye göre kaç bardak un gidecek. Şu anda 4 bardak un kattık içine. 4 bardak undan sonra makinemizi kapatıyoruz ve kapak kısmını kaldırıyoruz arkadaşlar. İçine biraz daha şöyle 4'te 1 oranında un kattık. Tekrardan kabartma tozumuzu katıyoruz ve biraz da limon sıkıyoruz arkadaşlar.
En sonunda bir çay kaşığı karbonat atıyoruz. Ve makinemizi tekrar kapatıp açıyoruz. Karıştırmaya başlıyoruz. Makinemizin bir hızıyla karıştırmamız yeterli. Şu anda hamurumuz hazır arkadaşlar. Makinemizi kapatıyoruz. Kapağını kaldırıp önce süzülmesini bekliyoruz bu şekilde. Çırpıcımızı temizledikten sonra hamurumuzu tepsiye döküyoruz arkadaşlar. Hemen fişimizi çekiyoruz. Çırpıcımızı çıkartıyoruz. Makinemizi bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Ve dediğim gibi hamuru tepsimize döküyoruz. Kekimiz fırına verilmeye hazır arkadaşlar. Bu videoda sizlere Karaca MULTICHEF ile kek nasıl çırpılır göstermeye, anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.